وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bir dönem Sayın Başbakanımızın da öğretmenliğini yapan Sayın Galip Kumbar'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Bakanım, Başbakanım ve hanımefendi, Sayın değerli bakanım, değerli müdürler, kıymetli meslektaşlarım. <clears throat> Başbakan'a bu kadar yakında bulunan mutluluğu ikinci kez yaşıyorum. Bu mutluluğun ilk defa bin dokuz yüz elli beşte makam arabasına alarak beni bakanlığa kadar götüren Rahmetli Başbakanımız Menderes'e Allah'tan rahmet diliyorum. <clears throat> Sevgili Başka-, Başbakanım, bu ulvi görevde başarılar diler, sevgi, saygı ve takdirlerimi sunarım. Meslektaşlarım, yaşım seksen, ancak kendimi hala dinç hissediyorum. Bir daha görev versinler, bu sefer de Cumhurbaşkanı yetiştireyim. Saygılar sunuyorum.
Sayın Galip Kumbar'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın Başbakanım, saygıdeğer hanımefendi, kıymetli misafirler, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Milli Eğitim Bakanımız Sayın İsmet Yılmaz'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Ayrılıktan büyük azap, birlikten büyük saadet, bahtiyarlık yoktur. Baki'nin dediği gibi, saltanat dedikleri, Kanuni'nin de dediği gibi, saltanat dedikleri bir kuru cihan kavgasıdır. Olmaya bahtı saadet, dünyada vahdet gibi. Herkes Kanuni olmaya e, sağlık bölümünü bilir de genelde ondan sonra bu ikinci bölümünü pek az kullanılır. Dolayısıyla birlik ve beraberlik dünyadaki en büyük bahtiyarlıktır. Allah milletimizin birliğini, beraberliğini bozmasın. Zor dönemlerden geçiyoruz. Birlik ve beraberlik harcına daha çok katkıda bulunmak gerekli ve evlatlarımıza daha iyi bir Türkiye bırakmak için daha çok çalışmamız lazım. Yaşadığımız her gün karşılaştığımız olaylar ülkemizin bu alandaki eksikliklerini bize birer birer hatırlatmaktadır. Çok çalışacağız. Kayıp yıllarımızı ve zararlarımızı telafi edebilmek için daha çok çalışacağız. Heydar Baba, senin yüzün ağ olsun. Tabii ben Milli Eğitim camiamıza söylüyorum. Senin yüzün ağ olsun. Dört bir yanın bulak olsun, bağ olsun. Bizden sonra senin başın sağ olsun. Heydar Baba, senin gönlün şad olsun. Dünya varken ağzın dolu dad olsun. Tekrar bu iftar etkinliğini gerçekleştiren Sayın Başbakanımıza ve muhterem hanımefendiye ve katılımları ile bu etkinliğe hayat veren Milli Eğitim Komisyonumuzu Başkanımıza ve Milli Eğitim ailemizin değerli üyelerine teşekkür ediyorum. Allah yüzlerini ak eylesin diyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Saygıdeğer konuklar, kıymetli misafirler, bugün burada gerçekleştirdiğimiz iftar programını katılımlarıyla onurlandıran, sadeliğin ve mütevazılığın adresi, büyüyen, kalkınan, güçlenen Türkiye'nin Başbakanı, Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Başbakanım.
Başkent Ankara'yı, Başbakanlığı şereflendiren siz değerli öğretmenlerimizi, idarecilerimizi en derin sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sizlerin şahsında Türkiye'nin her köşesinde görev yapan eğitimcilerimizi de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Sizlerin huzurunda benim yetişmemde de emeği geçen tüm öğretmenlerimi burada hayırla yad ediyorum. Az önce kısa bir selam konuşması yapan değerli öğretmenim Galip Kumbar, benim ilkokula başladığım öğretmenimdir. bin dokuz yüz altmış bir altmış iki öğretim yılında ben okulda gözümü açtığımda öğretmenim Galip Bey'di. Galip Bey'den ben çok şey öğrendim. Galip Bey bir anlamda bizim daha sonraki yıllarda şekillenmemiz ve kararımızı etkileyecek önemli tohumları, önemli bilgileri o yıllarda bize aşıladı. Kendisi bugün yanımızda, benim için önemli bir mutluluk. Bir kez daha hocam Galip Kumbar'a hoş geldiniz diyorum. Allah hayırlı uzun ömürler versin.
Bu vesileyle ahiret yurduna göç etmiş bütün eğitimcilerimize, öğretmenlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Hayatta olanlara da hayırlı ömürler diliyorum. Değerli öğretmenler, inanıyorum ki öğretmenlik mesleklerin en saygınıdır ve öğretmenlik her şeyden önce bir gönül işidir. Bu anlamda her eğitimci, her öğretmen bir gönül elçisidir. Her bir öğretmen öğrencilerine, dolayısıyla ülkesine ve insanlığa büyük hizmet yapmaktadır. Öğrencilerimize iki gün önce karnelerini verdiniz. Onların artık tatil zamanı. Ben de bu vesileyle ortaokulu okuduğum Piri Reis Ortaokulu'nda Milli Eğitim Bakanımızla birlikte karne merasimine katıldım. Oradaki yavrularımızın heyecanlarına ortak olduk. Ve Allah'a şükür şunu gördük ki artık yavrularımız, çocuklarımız ne yapmak istediklerini biliyorlar. Nereye gitmek istediklerini biliyorlar. Bizim çağımızda liseden mezun oluncaya kadar sonrasını göremezdik, sonrasını hesap edemezdik. Ama şimdi ortaokulla geçecek yavrularımız ilk dört yıldan sonra öğretmen mi olacağım, doktor mu olacağım, mühendis mi olacağım? Bütün kararını vermiş, kafasını netleştirmiş. Bu bir özgüvendir. Yavrularımıza bu özgüveni veren siz değerli öğretmenlerimsiniz. Hepsinin değerli öğretmen kardeşlerim, ülkemiz hakikaten çok kritik günlerden geçiyor. Bu kritik günlerde genç kuşaklarımıza, yavrularımıza yapacağımız her telkin, her yatırım ülkemizin geleceğine yapılan yatırımdır. Dolayısıyla şunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğitimin dört tane unsuru var. Bunlardan birisi öğretmen, diğeri öğrenci, bir diğeri veli ve sonuncusu da müfredattır. Bu dört unsur bir arada olmadan eğitimde mükemmeliyet olmaz. Eğitimde mutlaka bir ayak eksik kalır.
Son on dört yılda tarihi denebilecek adımları gerçekleştirdi.
Türkiye Türkiye'nin demokratikleştikçe eğitim sistemimizde de demokratikleşmiş çoğulcu bir karakter gözükmeye başladı. Tek tipçi eğitim sona erdirildi. Üniversite kapılarında en temel haklarını kullanmakta zorlanan gençler üzerindeki baskılar gittikçe azaldı. Türkiye'nin seksen bir vilayetinde en az bir üniversitemiz var. Öğrencilerimizi, sevgili çocuklarımızı çağın şu anda ilkokuldan üniversiteye yaklaşık yirmi beş milyon gencimiz eğitim görüyor. bir milyona yakın öğretmenimiz, iki yüz bine yakın akademisyenimiz evlatlarımızı geleceğe hazırlıyor. Ne kadar gurur duysak azdır. Gençlerimize eşit rekabet ortamı sunarsak, gençlerimiz bizim istediğimiz seviyeye mutlaka ulaşacaktır. Bunun içindir ki hükümet olarak geçmiş yıllardan gelen açığı kapatmak adına önemli işler yaptık. Eğitim sistemimizi bütün boyutlarıyla iyileştirmeyi, herkes için en uygun şartlarda eğitim imkanı sağlamayı en önemli hedeflerimiz arasında sayıyoruz. Öğrencilerimizi, sevgili çocuklarımızı çağın ihtiyaçlarını dikkate alarak eğitelim, onları modern çağın gereklerine göre donatalım. Çok değerli öğretmenlerim, bizim geleneğimizde insan yaratılmışların en seçkinidir, en üstünüdür. İşte bu yüzden de öncelikli meselemiz insandır. Sadece maddi kalkınma değil, manevi olarak güçlü bir toplumsal dokuya sahip olmamız için de iyi eğitim almak, iyi eğitim vermek şarttır. Eğitim şart cümlesi yetersizdir. Nitelikli eğitim şarttır. Önümüzdeki dönemde eğitimde uzmanlaşmaya, her seviyede kaliteyi arttırmaya daha fazla hız vereceğiz. Bu idealimizi başından beri hükümetlerimizin en önemli önceliği oldu. Fiziki şartların iyileştirilmesi şarttır. Ama asıl mesele dönüp dolaşır, insana gelir, müfredata gelir. Biz fiziki şartları ne kadar iyileştirirsek iyileştirelim, eğitim kalitesini tayin edecek olan sizlersiniz, siz öğretmenlersiniz. Irkçılığın, etnik düşüncenin her türlüsünü peşinen reddeden, insanın saygınlığına ihtimam gösteren nesillerin sevgi diliyle yetiştirileceğine, bunun sizler tarafından başarılacağına yürekten inanıyorum. İstanbul Bahçelievler, Kirazlı diye bir muhitte öğretmen. Geçmişinde insanlık ayıbı olan ve sömürgeci, sömürgeci duygular, uygulamalar olan birçok ülke bizim geçmişimizi sorgulamaya kalkıyor, geçmişimizden dolayı bize hesap sormaya kalkıyor. Şunu herkes bilmelidir ki bizim geçmişimizde başımızı öne eğdirecek hiçbir şey yoktur. Biz ecdadımızın üç kıtada asırlarca hüküm sürerken ne sömürgecilik yaptığını, ne dili değiştirdiğini, ne din, dinleri değiştirdiğini asla ve asla hiçbir tarih, hiçbir tarihçi şahit olmamıştır. Ama bize ders vermeye kalkanlar elli yılda Kuzey Afrika'da insanların resmi dilini kendi dilleri haline getirdiğini unutmuş gözüküyorlar. Kim ne derse desin, Türk tarihi şanla, şerefle dolu bir tarihtir. Geçmişimizde gurur duyuyoruz, geleceğimize de inanıyoruz. Bugün Babalar Günü. Şehitlerimiz, şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Babaları şehit olan yavrularımızın gözlerinden öpüyoruz. Babası olan bütün öğretmenlerimiz, bütün vatandaşlarımızın Babalar Günü'nü kutluyorum. Ve bu mübarek günde bereket, rahmet ve mağfiret ayında bizi bir araya getiren Cenab-ı Mevlam'a şükürler ediyorum. Sizler buradan bir milyon eğitim ordusunun temsilcileri olarak bizimle bir aradasınız. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel yurdumun, Anadolu'nun her köşesinin renklerini, kokularını Çankaya'da bizlerle buluşturdunuz. Ramazanınız mübarek olsun. Yaklaşan bayramınızı da şimdiden tebrik ediyorum. İyi bir tatil dönemi diliyorum. Yeni eğitim yılında buluşmak üzere. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Sayın Başbakanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, iftar programımız kaldığı yerden devam ediyor. Afiyet olsun efendim.